UEFA Şampiyonlar Ligi'nde büyük final başlamak üzere. Bakalım Avrupa'nın en büyüğü kim olacak? Galatasaray Fenerbahçe ile karşılaşıyor. Bu büyük heyecan E A T V'de. Değerli futbol severler, büyük finale hoş geldiniz. Avrupa futbolunun bir numarasının taçlandırılacağı ve bütün dünyadaki futbol tutkunlarının kilitlendiği UEFA Şampiyonlar Ligi finali bizi bekliyor.
Konuk takım Fenerbahçe ve
Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli arkadaşım Ertem Şener de yorumlarıyla aramızda olacak. Stadyumdaki uğultunun ve coşkunun ekranlarınıza kadar ulaştığını tahmin ediyorum. Büyük final için artık tüm şartlar hazır. Galatasaray Fenerbahçe ile karşılaşıyor.
Evet Özkan, Avrupa futbolunda bu sezonun en büyük takımı bugün belli olacak. Çok heyecanlı ve rekabet dolu bir maç bizi bekliyor. Oyuncular da hiç unutamayacakları bir mücadele verecekler.
İşte Galatasaray'ın ilk on biri. Kalede Uğurcan Çakır, Lucas Torreira ve Mario Lemina orta sahanın merkezinde.
İşte Galatasaray'ın ilk on biri.
Hücumdaysa Victor Osimhen var.
bir numara Uğurcan Çakır, altı numara Davinson Sanchez, kırk iki numara Abdülkerim, otuz dört numara Lucas Torreira, on numara Leroy Sané, elli üç numara Barış, yirmi numara İlkay Gündoğan ve kırk beş numara Victor Osimhen. Teşekkürler ve iyi seyirler.
İşte Fenerbahçe'nin ilk on biri. Kalede Ederson, İsmail Yüksek ve Edson Alvarez orta sahanın merkezinde. İleri uçta Yusuf En-Nesyri var.
Ve UEFA Şampiyonlar Ligi finalinde ilk düdük çalıyor. Skriniar. Marco Asensio. Havadan pas düşüncesi. Topun hedefinde En-Nesyri. En-Nesyri vurursa gol olur. Hala kaleyi deneyebilir. Uğurcan Çakır havada süzüldü ve kurtarışını yaptı. İçerideki takım arkadaşlarına doğru gönderdi. Osimhen. Tehlikeli bir hava topu düşüncesi. Kerem Aktürkoğlu. Edson Alvarez. Brown. Ve bu atağın gelişmesine izin vermiyorlar.
Savunma yerleşimi başarılıydı ve topu rahatça geri kazandılar.
Leroy Sané. Osimhen vurabilir. Ve gol! Finalin ilk golü Galatasaray'dan geliyor. Çok büyük bir sevinç yaşıyorlar.
Şimdi golün tekrarı geliyor. Gördünüz mü? Yakın mesafeden basit gibi görünen bir gol atıyor ama aslında o noktada bulunmanın karşılığını alıyor.
Hakemin düdüğüyle oyun tekrar başlıyor.
Galatasaray'ın golü beş numara Victor Osimhen.
Fenerbahçe rakibine karşılık vermeye çalışacak. Kerem Aktürkoğlu. Skoru eşitleme fırsatını adeta elinden kaçırdı.
Kalan bölümde bir gol bulamazlarsa bu fırsatı çok arayacaklar.
Leroy Sané.
İsmail Yüksek. Edson Alvarez. Savunmanın arkasına havadan bir pas. Arka tarafa doğru havadan tehlikeli gönderdi. Ve süper bir gol geliyor. Uçarak kafayı vurdu. Topu ağlara gönderdi. Kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok. Skorda denge var.
Fenerbahçe'nin golü dokuz numara Yusuf En-Nesyri.
bir bir. Arka tarafa doğru topu havalandırdı. Kerem Aktürkoğlu kaptırdı. İdeal bir zamanlamayla kritik pası kesti.
İyi savunma. Tehlikeyi gördü ve tam zamanında araya girdi.
Sané rakip yarı sahada ilerlemeyi sürdürüyor. Ceza sahasını ortaladı. Kafa vuruşunu yaptı ama çok etkisiz oldu. Gerçekten oldukça etkisiz bir vuruştu. Kerem Aktürkoğlu topu ceza sahasına doğru götürmek istiyor. Torreira bu topu uzaklaştırmakta başarılı. Ceza sahasının içine doğru kullandı. Kaleciyi çok uğraştırmayan bir top oluyor. Abdülkerim Bardakçı. Osimhen. Hücum sırasında top kaybı. Şimdi top rakipte. Skriniar.
Çok iyi bir müdahaleyle topu kaptı. Edson Alvarez. Osimhen. Nelson Semedo. Skriniar. Marco Asensio. Fenerbahçe kanattan hücum şansı yakaladı. Kerem Aktürkoğlu gelen ortayı gördü. Atak erken kesildi ve top rakibe geçti. Kontra için uygun bir fırsat. Topu kazandı. Bir anda atak fırsatı yakaladı. Gol, gol, gol! Finalde öne geçtiler. Acaba bu gol şampiyonluğun habercisi mi?
İşte gol yeniden ekranda. Çok etkili bir kontra atak geliştiriyorlar. Sonrasında topu alan oyuncu kaleye zaten epey yakın olduğu için düzgün bir vuruşla pozisyonu bitiriyor.
Galatasaray'ın golü.
Ve şimdi maçın skoru iki bir oluyor.
kırk beş numara Victor Osimhen.
İsmail Yüksek. İsmail Yüksek. Sabırlı biçimde paslaşarak en doğru fırsatı arıyorlar. İsmail Yüksek. Yusuf En-Nesyri. Ortayı düşürebilir. Fenerbahçe adına beraberliği yakalamak için önemli bir köşe vuruşu. Topu ceza sahasına gönderiyor. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Hücum bölgesinde fırsat yaratabilirse tehlike olabilir. Osimhen. Topu ceza sahasına gönderiyor. Bir voley ama nereye?
Kesinlikle kaleyle hiç ilgisi olmayan bir yere.
Leroy Sané ve bu müdahaleyle atak sona eriyor. Şimdi bir karşı hücum izleyebiliriz. Ve bu karşı hücumdan sonuç alınamıyor. Top kaybı. Ve maçın ilk yarısı bu düdükle son buluyor. Mücadelede ikinci kırk beş dakika başlıyor. Galatasaray ilk yarıyı bir gollük üstünlükle kapatmıştı. Hücum bölgesinde topla ilerleme şansı yakaladı. Ve bu top kalecinin üzerine gitti. İsmail Jakobs. İlkay iyi zamanladı ve müdahaleyi yaptı. Edson Alvarez. İsmail Yüksek. Fenerbahçe hücumda etkili olmaya çalışıyor. Havadan güzel bir top. Savunmanın arkasına doğru havadan gönderdi. Kerem Aktürkoğlu'ndan top kaybı geliyor. Hücumda takım arkadaşları boşa çıktı. Nelson Semedo. Çok kritik bir müdahale. Topu tutamadılar. Fenerbahçe rakip ceza sahasına doğru ilerliyor. Atarsa skoru eşitler. Hakem penaltı noktasını gösteriyor. Penaltı kararının üzerine bir de sarı kart çıkıyor.
Yaptığı müdahale sarı kart gerektiriyordu.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği.
Şimdi penaltının kaçmasını bekleyecekler.
Çıkan oyuncu kırk beş numara David Estele.
Fenerbahçe oyuncu değişikliği yapacak.
Giren oyuncu on yedi numara İrfan Can Kahveci.
Beraberlik golü geliyor mu? Ve top ağlara gidiyor. Kupa finalinde şimdi skorda denge var.
İşte penaltıyı tekrar izliyoruz. Kaleci köşeyi doğru bildi ve uzanmaya çalıştı ama top öyle bir noktaya gitti ki gerçekten kusursuz bir penaltı vuruşu. Skoru eşitleyen golün ardından teknik direktör de bir nebze rahatladı. Bir anda maça ortak oldular.
Fenerbahçe'nin golü on dokuz numara Yusuf En-Nesyri.
Ve şimdi durum iki iki. İlkay. Galatasaray'dan top kaybı. Skriniar. Nelson Semedo. İrfan Can Kahveci. Etkili paslarla oyun kurmaya çalışıyorlar. İrfan Can Kahveci için güzel pas. Bu şut kaleciye takıldı. Yakına göndermeyi tercih etti. İlkay. Galatasaray topu kaptırdı. Edson Alvarez. Edson Alvarez. Kerem Aktürkoğlu. Mükemmel bir müdahaleyle topu takımına kazandırıyor. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Rakip ceza sahasına doğru tehlike yaratmaya çalışabilir. Kerem Aktürkoğlu kaleye vurdu. Çok kritik bir yerde topu kazanmayı başardı. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Rakip savunma gerçekten kritik bir hücumu keserek topu kazanıyor. Kritik bir pas gönderiyor. Marco Asensio. Topu kaleye vuruyor. Şuta müdahale etti ama tehlike geçmedi. Ve bu şutu kurtarıyor.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği.
Fenerbahçe oyuncu değişikliğine karar verdi.
Çıkan oyuncu beş numara İsmail. Giren oyuncu yedi numara Fred.
Yakınla kullanmayı tercih etti. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Kaleye vuracak gibi. Ve bu müdahaleyle topun yönü değiştiriyor.
Berkan Kutlu. Barış Alper Yılmaz. Ve bu atak fırsatında topu kaptırıyorlar. Gabriel Sara. Gol, gol, gol! Finalde öne geçtiler. Acaba bu gol şampiyonluğun habercisi mi?
Ve bu gol bir kere daha ekranlarınıza geliyor. Öncelikle Victor Osimhen tehlikeli bir ara pasıyla hücumu başlatıyor. Daha sonra kaleciyle teke tek kalan oyuncunun ne kadar sert bir vuruş yaptığını görüyoruz. Bunu kurtarmasının bence imkanı yok.
Normal sürenin sonuna doğru eşitliği bozmayı başardılar.
Galatasaray'ın golü
Skriniar. Brown. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Ve bu pası keserek hücumu engelliyor. Sané aradan müthiş gönderdi. Gol, gol, gol! Finalin son dakikaları oynanırken fark iki oluyor. Bu iş bitmiş olabilir.
Galatasaray'ın golü beş numara Victor Osimhen.
Yusuf En-Nesyri, Kerem Aktürkoğlu. Karşılaşmanın son bölümüne giriyoruz ve Galatasaray büyük bir farkla önde.
Maç boyunca rakiplerine karşı üstün bir oyun sergilediler ve son bölüme iki farkla önde giriyorlar. Hocalarının oyun planı ve stratejisi çok etkiliydi. Oyuncular da üzerlerine düşeni fazlasıyla yaptı.
Etkili bir pas olabilir. Gabriel Sara vurursa gol olabilir. Top ağlarda gol. Son dakikalarda bir gol daha bularak bu işi bitiriyorlar.
Şimdi golün tekrarına bakalım. Hücumda çok etkili ilerledi. Rakibini rahatça geçti ve güzel bir gol attı.
Galatasaray'ın golü
Çok büyük bir üstünlük kurdular ve bu dakikadan sonra sonucun değişmesi pek mümkün görünmüyor. Skriniar, Nelson Semedo, Berkan Kutlu. Galatasaray'dan top kaybı. Hücumda paslaşabileceği takım arkadaşları var. Gole çok yaklaşmıştı ama istediği vuruşu yapamadı. Taraftarını çileden çıkaran bir şut çekti.
Ve maça üç dakikalık duraklama süresi eklendi. Havadan tehlike yaratacak bir top. Osimhen ve rakip oyuncu araya girdi.
Pasın nereye gideceğini sezdi ve araya girdi.
Kerem Aktürkoğlu. Ceza sahasına doğru bir orta. Ve işte son düdük geliyor. UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonu Galatasaray.
İnanılmaz! Tarihi bir an yaşıyoruz. Avrupa'nın en büyüğü Galatasaray.
Sahada tarif edilmesi mümkün olmayan duygular yaşanıyor. Sarı Kırmızılar turnuvanın başından sonuna kadar ortaya koyduğu kaliteli futbolu kulüp tarihinin en büyük zaferiyle taçlandırıyor.
Gerçekten uzun süre konuşulacak ve nesilden nesile aktarılacak bir an bu. Tüm oyuncular ve teknik ekip çok büyük bir tebriği hak etti.
Ve işte beklenen an geldi. Artık podyum hazır ve UEFA Şampiyonlar Ligi kupası Galatasaraylı oyuncuların ellerinde yükselecek.
Her takımın rüyalarını süsleyen ihtişamlı UEFA Şampiyonlar Ligi kupasını kazanarak çok büyük bir iş başardılar ve bir şehri ayağa kaldırdılar.
Şimdi hep bir ağızdan haykıralım. UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonu Galatasaray. Avrupa'nın en büyüğü Galatasaray.
İşte bu kadar. Sarı Kırmızılılar çok çalıştı, çok çabaladı ve kulüp tarihinin en büyük kupasını kazandı.
Bütün Galatasaray camiasını yürekten tebrik ediyoruz. Büyük bir gurur yaşattılar. UEFA Şampiyonlar Ligi zaferiyle sonuçlanan bu büyük serüvende oyunculara eşlik eden taraftarları da unutmamak lazım.
Onlar da bu unutulmaz şampiyonluğun mimarlarından biri. Takımlarını gönülden desteklediler.
Uzun yıllar unutulmayacak zaferin fotoğrafları çekiliyor. Sarı Kırmızılar kulüp ve ülke futbolunun tarihine geçiyor.
Bir kez daha haykıralım. UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonu Galatasaray.